Soğuk havaların gelmesiyle birlikte birçok kişi hastalıklardan korunmak için baharatları tüketmeye başladı. Bu baharatlar arasında en zengin mikrobesin olan zencefil de yer alıyor. Zencefil yemenin sağlığa birçok faydası bulunuyor. Özellikle öksürük, grip, soğuk algınlığı gibi iltihapları da giderici özelliği olan bu baharatı doğrudan yemek yerine çayını da içebilirsiniz. Peki her gün zencefil çayı içerseniz vücudunuzda ne olur? İşte cevabı. Değerli dostlar, videomuza geçmeden önce sizden ricamız kanalımızı takibe almanız, zili de aktif etmeniz. Sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkini paylaşırsanız çok daha fazla insana ulaşmış oluruz. Zencefil, vücut üzerinde güçlendirici, canlandırıcı ve antienflamatör etkileri olan bir vitamin. Mikrobesin ve uçucu yağ kaynağıdır. Tıpkı zencefil gibi zencefil çayının da vücuda bilinmeyen sayısız faydası vardır. Peki her gün zencefil çayı içerseniz ne olur? Kalp hastalıklarına karşı korur. Yapılan araştırmalara göre zencefil ve zencefil çayı vücudu kalp hastalıklarına karşı koruyor. Ayrıca kötü kolesterolde düşüş, iyi kolesterolde ise artış olduğu gözlemlenmiştir. Ek olarak kan basıncının dengelenmesini sağlar. Kilonuzu kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Her beş saniyede bir canınız bir şeyler yemek istiyorsa kilonuzu kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Bu konuda zencefil çayı içmek size büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Ayrıca araştırmalar bu mükemmel baharatın açlığınızı bastırarak gün boyu tok hissetmenize yardımcı olduğunu bulmuştur. Kan şekerinizi kontrol altına alır. Eğer yüksek kan şekeriniz ya da tip iki diyabet hastalığınız varsa size güzel bir haberimiz var. Yapılan bazı araştırmalara göre sadece on iki hafta boyunca her gün zencefil tüketmenin diyabet komplikasyonlarını azalttığı görülmüştür. Ancak bu araştırmanın tıbbi bir kesinliği yok arkadaşlar. Bu noktada zencefil ve zencefil çayı tüketmeden önce mutlaka bir uzman doktora başvurmanız gerekiyor. Diz ağrılarını hafifletir ve iltihabı azaltır. Her gün zencefil çayı içmenin bir diğer faydası ise diz ağrılarını azaltır. altı ay boyunca zencefil yerseniz veya zencefil çayı içerseniz şiddetli diz ağrısına neden olan diz eklemindeki iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Kanseri önleyebilir. Zencefil, mide, pankreas, karaciğer ve kolorektal kanser gibi çeşitli kanser türlerini önlemeye yardımcı olan güçlü bileşenler içerir.
Bağışıklık sistemini güçlendirir. Son olarak her gün zencefil çayı içerseniz bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve grip, nezle veya soğuk algınlığına yakalanmanın önüne geçebilirsiniz. Bu etkiyi yirmi bir gün sonunda görebilirsiniz. yirmi bir gün sonunda vücudunuz enfeksiyonlara karşı direnç kazanacaktır. Bağışıklık sisteminiz eskisine göre daha güçlü olacaktır. Değerli dostlar, toz zencefille balın karışımının öksürüğe iyi geldiğini çoğumuz biliriz. Yaklaşık bir su bardağı kadar balı, bir buçuk yemek kaşığı kadar toz zencefili ve yarım limonun suyu ile karıştırarak şahane bir karışım hazırlayabilirsiniz. Bu karışım öksürükten eser bırakmayacak kadar güçlüdür. Değerli dostlar, bu arada aç karnına kaşık kaşık gömmeyin bu karışımı. Tamam, aç karnına da yiyebilirsiniz ama mutlaka bir sıvıyla kullanın. Biraz serttir. Maksimum bir yemek kaşığı kadarlık bir kısmını sıcak suyla, bir bitki çayıyla, sıcak sütle ya da en güzeli limon suyuyla karıştırarak tüketebilirsiniz. Eğer bu kadar sert lezzetleri aç karnına tüketmekte zorlanırsanız bünyenizi en iyi bilen sizsiniz. Tok karnına bir yemek kaşığı tüketin. Günde maksimum iki yemek kaşığı kadar tüketmek size iyi gelecektir. Bu arada değerli dostlar, çoğumuzun birbirinden farklı maddelere ve besinlere alerjisi var. Eğer zencefile ya da bala ya da her ikisinden birine alerjiniz varsa bu tarz karışımları tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Sağlık her şeyden önce. Sağlıklı olalım derken sağlığımızı daha da kötü bir hale getirmeyelim. Bunun için de mutlaka bir uzmana, bir doktora danışalım değerli dostlar. Bu tür besinlerin size faydası daha çok sizin vücudunuzu tanımanızla alakalı. Bazen hiç ummadığınız bir besin size alerji yapabilir, faydadan çok zarar verebilir. Zencefille bal karışımının faydaları neler? Az önce öksürüğe iyi gelir demiştik. Gerçek bir enerji vericidir. İkisinin bir arada olması doğal antiseptik özellik taşımasına neden oluyor. Yani ağrılarınızı, sızılarınızı azaltıyor. Üst solunum yollarınızın açılmasına destek oluyor. Düzenli kullanımda öksürüğün kesilmesini sağlıyor. Varsa baş ve mide ağrılarınızı minimum düzeye indiriyor. Virüslere karşı savaşta bağışıklık sistemine destek veriyor. Vücuttan hızlıca atılmasını sağlıyor. Yüksek ateşiniz varsa yine düzenli kullanım sonucunda vücut ısınızı normal düzeylere kadar düşürüyor bu karışım. Vücudunuzu temizliyor, daha dinç olmanızı sağlıyor. Soğuk algınlığı ve grip belirtilerini neredeyse sıfıra indiriyor. O yüzden sadece hastayken değil, solunum yollarıyla ilgili tüm hastalıklardan korunmak ve kendinizi daha iyi hissetmek için bu karışımı kullanmalısınız. Toparlayacak olursak değerli dostlar, eskisinden daha iyi, daha dinç, daha kuvvetli olmak istiyorsanız, daha iyi hissetmek istiyorsanız işin başı sağlık. Bunun için de öncelikle düzenli beslenmek, iyi uyumak gerekiyor. Stresten de uzak durun.